Bağlama virtüözü ve müzik adamı Erdal Erzincan, bağlama geleneğini gelecek nesillere aktarmak amacıyla Gezici Bağlama Atölyesi ile gençlerle bir araya gelerek bağlama dersleri veriyor. dört yıl önce Erzurum, Erzincan ve Tunceli'yi içine alan Gezici Bağlama Atölyesi ile Erdal Erzincan bugüne kadar en ücra köylerde geleneği yaşatıyor. Seçtikleri yirmi beş öğrenciyle hem online hem de yüz yüze eğitim verdiklerini belirten Erdal Erzincan, her ay belirledikleri köylerde gençler ve bölge insanıyla buluştuklarını söyledi. Erzincan, gittikleri köylerde var olan folklorik özellikleri de öğrendiklerini kaydetti.
Burada gezmemizin se- sebepleri çok. E, onlardan birisi işte her köyün bir folklorik e, şeyi var, özelliği var. E, o folklorik özellikleri kaybolmaya yüz tutacak artık. Belki on sene sonra bu burada e, e, o yaşları göremeyeceğiz mesela. O yaşlar bizim hafızalarımız. O, o hafızaları, o güçlü hafızaları çocuklarımıza e, aktarmaya çalışıyoruz bu vesileyle. E, gayet verimli gidiyor şu ana kadar. E, halktan da çok güzel bir destek alıyoruz. Onların e, bize olan güveni e, ve e, sevgi dolu yaklaşımı e, bize cesaret veriyor, e, umut oluyor. Bu çalışmanın bir amacı da e, farkındalık yaratmak. Yani e, yirmi beş tane benim belki e, bugüne kadar böyle bir yaklaşık kabaca bir hesapladık. otuz yıldır ders veriyorum. E, İstanbul'da benim müzik okulum var. yirmi bin öğrenci yaklaşık o dershaneyle bir teması olmuş. E, kabaca söylüyorum. E şimdi ona bir yirmi beş eklesek ne olur, eklemesek ne olur gibi düşünenler olabilir. Hayır, bu yirmi beş öğrencinin özgül ağırlığı o yirmi bin öğrenciden daha fazla. Biz burada bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Doğu, ülkenin doğusuyla batısı arasında bir fırsat eşitsizliği var. Bu fırsat eşitsizliğine birazcık parmak basmak istiyoruz.
Bağlamanın güçlü bir enstrüman olduğunu ifade eden Erdal Erzincan, bağlamanın özünden değişmeyerek geleneğin devam edeceğini söyledi.
Bağlama çok güçlü bir enstrüman. Kimsenin gücü yetmez bu kadar güçlü bir enstrümanı yok etmeye. Ee, hiçbir moder, yani modern yaşam böyle güçsüz olan her şeyi e, yok ediyor. E, ama bağlamaya gücü yetmez modern yaşamın. E, ben öyle düşünüyorum. Sadece şekil değişiyor, biçim değişiyor ama öz değişmez.
E, böyle bakmak lazım. Gençler, çocuklar bağlamaya meraklı. Ben e, otuz yıldır eğitim e, veriyorum. E, görüyorum e, bir, bir eksilme yok yani. Artarak devam ediyor. Ama şey değişiyor, şekil değişiyor. Bu kaçınılmaz. Buna buna e, e, şey yapamayız. Yani e, doğa da böyle. Yani doğa da koşullara göre bir şeyleri e, değiştiriyor. E, biz de doğaya göre e, biçim alıyoruz. E, ama öz değişmiyor. Öz, elimizde bağlama var mı? Var. Biz e, onunla e, yine duygularımızı ifade ediyor muyuz? Ediyoruz. Şekli değişti. Duygularımızı ifade etme e, şeklimiz değişti sadece. Bunu söyleyebilirim.
Gezici Bağlama Atölyesi'nin kendilerine de değer kattığını belirten bağlama virtüözü Erdal Erzincan, aynı zamanda bölgelerden derlemeler de topladıklarını ifade etti.
Derlemeler e, al, e, topluyoruz heybemize, e, hikayeler topluyoruz, masallar topluyoruz. Buradaki e, yaşanmışlıklar, yerel yerel kültüre dair ne varsa her şeyi, çünkü biz her çalışmada e, köy, köyün e, yaş almış bilgeleriyle bir e, toplantımız oluyor. E, onlar bize köyün geleneklerini, göreneklerini, e, nereden geldiklerini, nasıl bir e, yaşam tarzıyla e, burada e, hayatlarını sürdükleri, sürdürdüklerine ilişkin e, bir takım bilgiler alıyoruz ve oralarda çok çok e, değişik, çok önemli anekdotlar heybemize doluyor.
Gezici Bağlama Atölyesi'ne destek veren Pülümür Belediye Başkanı Müslüm Tosun da eğitime dayalı, gönüllülük esasına dayalı her çalışmanın içerisinde olduklarını söyledi.
Dört yıldır beraber çalışıyoruz. Gönüllülük esaslı bir proje. Hiçbir çıkar olmadan gelip buradaki işte öğrencileri bir araya getirerek sadece saz çalmak da değil, buradaki işte geçmişe yönelik masallardır, hikayelerdir, yaşanmışlıklardır, eski oyunlardır. İşte yazın geldiğinizde görürsünüz çocuklarla, hani deriz ya, çocukla çocuk olup hem de bu saz çalmayı da öğreten çok doğru bir proje. Burada yapılmıştı seçmeleri. Biz de hemen hemen işte Pülümür'ün birçok köyünde yaptık bunu. İnanın yani çocuğun olmadığı köylerde bu çocukların oraya gitmesi oraya da ayrıca bir renk katıyor. Çok güzel bir çalışma. Ben umut ediyorum ki buradan da çok iyi sanatçılarımız çıkacaktır. Bunun altyapısı çok iyi oluştu. Bunun parçası olmaktan da çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim.
Vaktını pınar seni dönmüş yara bakarsın.